Yani antidemokratik bir uygulama olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bana gerekçe olarak işte N seksen iki kodunu söylediler. O da sanırım milli güvenlik aleyhine faaliyet. Faaliyetlerin olduğunu bilmiyorum tabii ki. Yani böyle Türkiye'deki rejimin geldiği son nokta bu. Kıbrıs Türklere yapılan muamele de bu. Tabii ki bunlar güzel şeyler değil, hoş şeyler değil. Ama dediğim gibi yani bunlar ne ben ne ilk ne de son olacağı öyle görünüyor. Bakacağız yani diyecek bir şey yok çok fazla açıkçası. Ben ve diğer alınan arkadaşların hiçbir ne teröristiz ne hırsızız ne suçluyuz ona bakarsanız. Yani siyasi anlamda fikir özgürlüğü veya ne bileyim işte siya- yani bu, bu türden bir e, ayrılık olabilir ancak dolayısıyla bunlar güzel şeyler değil, doğru şeyler değil. Özellikle gazetecilere yapılmaz, yapılan şeyler Türkiye'de belli zaten. E, Türkiye'nin standardı nereye düşmüş o da belli. Yani bu benim söylediğim bir şey değil sadece. Dolayısıyla yani yanlış bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Yanlış oldu. Yani iki halkın arasındaki duygular da körelden bir davranıştır diye düşünüyorum açıkçası. Bence talihsiz ama bizim yetkililerimizin de bu konudaki ketumluğu ayrıca dikkat çekici. Tabii çoktan beri bu sorunun çözülmesi gerekirdi bana sorarsanız. Çünkü çok insan var gidip dönen, bazıları duyuruyor, bazıları duyurmuyor tabii. Yani ben gazeteci olduğum için tabii ki hemen duyuldu ama duyulmayan insanlar olduğunu da biliyoruz. Defalarca Dışişleri Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı sorular soruldu. Türkiye'nin kendi güvenlik meselesidir denildi. E, böyle kalıyor tabii. Ama yani bu durumun ne kadar Türkiye-Kıbrıs ilişkileri özellikle etkiledi ortada. Yani ben Ersin Tatar'dan herhangi bir şey beklemiyorum, onu söyleyeyim. E, dolayısıyla yani benim istediğim yani Türkiye halklarının da tüm dünya halklarının da özgürleşmesi, özgür olması. Bunu diliyorum sadece. Yani böyle olayların yaşanmamasını diliyorum. Muhalif bir kişilik olduğum biliniyor. İşte Kıbrıs'ta sorun çözümü savunduğum e, biliniyor. Gitmeden bilemezdik. E, sonuçta öğrendik. Yani ilk de ben değilim bildiğiniz gibi. Son da olmaz herhalde.
Teknoloji sponsoru Zorlu Dijital Plaza sundu.